Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Hint uzmanı olmak. Şimdi sosyal medyada, çevrede çok iddialı konuşmalar görüyorum ben. Böyle Hint horozculuğunda bu işin kitabını yazdım tarzında. Gerçekten bu işe yıllarını vermiş insanlara bir sözüm yok. Yani onların tecrübesinden tabii ki şüphe duyamayız. Ama ben önce kendimi ele alayım. Şahsen Hint horozu uzmanıyım gibi bir iddiam asla yok. Olamaz da. Yani bu işte gerçekten çok uzmanım diyebilmek için yıllarını vermiş olmak lazım bu işe. Böyle birkaç horoz bakmakla ya da kapısında <laughs> benim gibi kapısında her horoz besleyen, Hint horozu besleyen, Hint horozu uzmanı olmuyor arkadaşlar. Bu iş bu kadar basit değil. Yani ben şurada birkaç yıldır ilgileniyorum. Bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Ama her defasında farklı yeni şeyler görüyorum, duyuyorum. Yani hepsi bir tecrübe. Bu işin uzmanı olmak için öncelikle bu işe uzun zaman ayırmak lazım. Ayırabilmek lazım. Yani ben şimdi haftada bir gün gelebiliyorum köye. Geldikçe de işte kümes temizliği, bit ilaçlaması vesaire derken yani hayvanlarla çok böyle uzun uzun ilgilendiğimi söyleyemem. Maalesef böyle bir şey olmuyor. Haliyle hayvanın her anını takip etmeden bu işin yapılabilmesi zor. Zaman lazım. Hani böyle vakti olan, örneğin bu hobi bence biraz böyle emekli insanlara uygun bir hobi. Zaman olacak, her gün hayvanın yanında olacaksınız. Mesela şu horozun bakın yüzünde, bakın bugün fark ettim, şu anda fark ettim. Hafif beyazlıklar var. Bu dışarı çıkardık. Galiba diğerleriyle ufak ufak kapışmış. Hafif bir yara oluşmuş yüzünde. Ve yarada beyazlanmaya, kepeklenmeye, temreye dönüşecek gibi. Buna hemen krem sürmemiz lazım. İçeride bir tane kapalı olan, hiç dışarı çıkmamış olan hayvan var. Onda da aynı şey var. Hadi diyelim ki bu dışarıda ufak ufak kapıştı kardeşleriyle. Diğerinde öyle bir durum yok. Diğerinde de aynı şey var. Yani o kısma limon sürdüm. Güzelce kremledim. İnşallah faydası olur. Tavuk grubu zaten hassas bir grup. Özellikle Hint grubu apayrı bir şey. Yani gerçekten çok büyük emek gerektiriyor. Büyük emek, büyük zaman.
Böyle horoz, birkaç horoz bakmakla ben Hint horozu uzmanıyım lafı söylenecek. Arkadaşlar, Hint uzmanı olmak konusunda düşüncelerimi paylaşıyordum. Telefonun hafızası doldu. Çok fazla video çekmişiz. O yüzden yarım kaldı. O videoyu da tamamlayalım. Daha önce videomda bahsettiğim gibi bu iş uzun emek gerektiren, uzun yıllar alan bir iş. Böyle birkaç horoz bakmakla uzman olunacak gibi değil. Benim zaten öyle bir iddiam da yok. Ama apayrı bir dünya. Hint grubu gerçekten apayrı. Hatta şunu söyleyeyim, çok meraklısı var. Varmış daha doğrusu. Ben bu kadar fark etmemiştim. Mesela YouTube kanalını açtığımda açıkçası hani hatıra olsun, hayvanlarımı paylaşayım, ileride bakarım diye düşündüm. Birkaç paylaşım yaptım. Çok fazla izlenmedi. Zaten çok izlenme beklentisi de yoktu bende. Ama <clears throat> Hint paylaşımı yaptığımda bir anda binleri geçti. En son 5600 civarında görüntüleme vardı. Yani anlıyorum ki Hint grubunun meraklısı çok. Hani diyorlar ya 2,5 milyon horozcu. Bu şekilde şeyler var, siteler var. Abartı gibi geliyordu bana ama büyük ihtimalle doğrudur. Çünkü insan bir hayvanı besleyince dikkatini çekiyor. Diğer <clears throat> paylaşımlarda da aa diyorsun, ne kadar da Hint besleyen varmış. Arkadaşlar, gerçek uzmanlara diyecek hiçbir sözüm yok. Üstadlara, bu işe yıllarını vermişlere. Ancak benim gibi böyle birkaç yıl <clears throat> horoz besleyip de ben bu işin ustası oldum <laughs> diyenlere çok fazla itibar etmemek lazım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Akşam oldu. Akşam üzeri. Şu an hava çok sert. Anlaşılmasa da sert bir rüzgar var. Soğuk. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İstemeden de olsa kalbini kırdığımız insanlar varsa onlardan da özür dileriz. Amacımız kimseyi eleştirmek değil. Sadece düşüncelerimi paylaşıyorum. Herkese iyi günler diliyorum.